Bu videoda küpünüzü nasıl yağlayabilirsiniz ve yağlarken dikkat etmeniz gereken şeyler neler, bundan bahsedeceğim. Evet, ilk olarak küpünüzü neyle yağlamalısınız veya neyle yağlamamalısınız, bundan bahsedeyim. Küpünüzü yağlarken küp yağı dışında bir şey kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. Ne bileyim, makine yağı olur, zeytinyağı gibi olur. Böyle şeyleri kullanmanızı önermiyorum. Sadece küp yağı gibi şeyleri kullanmanızı öneriyorum. Onun dışında farklı bir şey kullanırsanız küpünüz fazlaca kötü olabilir iyi bir performans beklerken. İlk başta belki biraz daha iyi olabilir hissiyatı falan ama sonradan daha kötü olabilir. Bu yüzden küp yağı dışında bir şey kullanmanızı pek fazla önermiyorum ben. Peki küp yağlarını nereden bulabilirsiniz? Ondan bahsedeyim. Küp yağları genellikle ben Cubicle'dan alıyorum. Cubicle dışında Speed Cube Shop'tan da bulabilirsiniz veya AliExpress'ten de bulabilirsiniz. Ama ben genellikle Cubicle'daki yağları kullanıyorum. Mesela burada DNM37 veya Angstrom Dignitas Gravitas var. Evet, şimdi ise yağlamaya geçeyim. Yağlamada ben ilk olarak küpün neresini nasıl yağlayabilirsiniz ondan bahsedeyim. Küpün mesela şuradaki kısımlarını, yani içindeki çekirdeğini nasıl yağlayabilirsiniz? Küpün eğer ki maglev sizin küpünüz. Mesela buradaki küp Tornado 3, bu maglev. Bunun o yüzden ben yağlamayacağım o kısmını. Ama eğer ki sizin yaylı bir küpünüz varsa kullanabilirsiniz. Peki burayı nasıl yağlayabilirsiniz ondan bahsedeyim. Genellikle silikon yağı kullanırlar. Mesela burada Weight 5 var. Mesela bunu açayım ben. Kapağını. Sonra yanına böyle bir tane uç geldi. Bunu takıyorum. Ve mesela şuradan bir tık daha gevşetseniz siz küp belki daha iyi olabilir. Mesela ben şuradan arasına sokarak içine birazcık yağ sıkıyorum. Evet, bu şekilde küpün çekirdeklerini yağlayabilirsiniz. Tabii tüm yapıyorsanız siz tüm yüzlere yapın. Tamam, şimdi bunu kenara kaldırayım ve diğer kısımlarını nasıl yağlayabilirsiniz ona geçeyim. Bu arada ben küpü yağlarken DNM37 ve Angstrom Dignitas Gravitas kullanacağım. Evet, küpün parçalarını çıkarırken birazcık vidalarını gevşetmenizi öneriyorum ben. Sonra 45 derece döndürerek bir tane parçasını çıkardım. İlk olarak küpün yağlayacaksanız ağır yağlar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sonradan hızlandırıcı yağları koymak gibi. Mesela burada benim kullandıklarım en ağır yağ mesela Angstrom'un bu Gravitas'ı galiba. Bu yanı kullanacağım ben ilk başta. İlk başta küpün bir tane şuradaki parçasını çıkardım ben. Sonradan ağır yağları genellikle şuradaki kısımlara koyarlar küplerin. İsterseniz tabii şuralara falan da koyabilirsiniz ama oralara daha çok yumuşak hissiyat olan mesela burada Angstrom Dignitas var. Ben bunu kullanacağım. Tabii isterseniz buraya nasıl diyeyim? Mesela Weight 5 kullanabilirsiniz şuralara. Ama buralarda kullanırsanız az kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. Sizin elinizde eğer başka bir yağ yoksa onu kullanmak istiyorsanız. Evet, şimdi ben yağlamaya başlayayım. İlk olarak mesela bunu kullanacaktım ben. Sonra böyle bir tane çubuk geldi. Ben bununla kullanacağım. Açayım bunun kapağını.
Evet, bu şekilde. Sonra bunun içinden biraz alıyorum. İlk olarak şuradaki kısmına sürüyorum biraz. Bu şekilde. Bu arada eğer ki küpünüzü daha önceden yağladıysanız veya içi nasıl diyeyim ağır bir hissiyatı varsa ilk yağlamadan önce ben temizlemenizi öneriyorum. Bunu havluyla veya ıslak mendil gibi bir şeyle yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu kısmına yaptım. Şimdi de buradaki kısmına yapıyorum. Tabi biraz az oldu burası. Evet, şimdi aslında biraz da şimdi fazla oldu. Bu kadar yeterli. Şimdi ben bunu kenara koyuyorum. Bunu koyduktan sonra bu yağı yerine takıyorum bu parçayı. Sonra küp iyice dağıldığından emin olana kadar çevirin. İlk başta küpü yağlarken ağır bir hissiyatı olabilir yavaş yağları koyarken. Sonra diğer yağlarla hızlandırarak daha kontrollü ve hızlı bir küp yapıyorum. Evet, şu an bayağı bir dağıldı içine. Şimdi buna da ben Angstrom Dignitas süreceğim. Evet, şöyle kapağını açayım. Bunun için de şu yanında çıkan şeyi kullanacağım. Tabi isterseniz siz buralara da böyle nasıl diyeyim daha yumuşak hissiyat veren yağlar sürebilirsiniz. Tek başına sürebilirsiniz veya diğer yağlardan da sürecekseniz ama mesela az önce ben Angstrom Gravitas koydum. Bu ikisini mesela aynı anda şuraya sürecekseniz ikisinden de bir tık daha az koymanızı tavsiye ediyorum. Hemen oraya kullanmayı tercih etmiyorum. Mesela öncelikle buradaki kısımlarına biraz sürüyorum. Şöyle bir tık süreyim iyice. Sonra bunu şuradaki kısmına uyguluyorum. Buradaki kısmını uyguladıktan sonra buraya da hafif sürebilirsiniz isterseniz. Ben sürüyorum şimdilik. Sonra şuradaki son olarak şuradaki kısmına da sürüyorum ben. Tamam, ben buradaki kısmına da sürdüm. En sonunda şuradaki parçalarına süreceğim ben. Şöyle biraz şuraya süreyim. Şimdi de diğer tarafına. Tamam, bu kadar yeterli gibi. Evet, şimdi bunu ben kenara koyayım. Sonra bu parçayı da yerine takıyorum.
Ve sonra yine iyice dağılana kadar yapıyorum. Tabi isterseniz böyle yumuşak hissiyatı olan yağları, mesela ben az önce Angstrom Dignitas kullandım. Bunu mesela isterseniz şuradaki kısımlara veya şuradaki kısımlara da kullanabilirsiniz ama ben çok tercih etmiyorum orayı kullanmayı. Biraz kalmış, onu da hemen şuraya süreyim. Evet, bunu sürdükten sonra bunu kenara koyayım. Şimdi biraz daha iyice karışmasını bekliyorum. Yani yağın iyice dağılmasını bekliyorum. Evet, şimdi de dağıldıktan sonra ben en son olarak hızlandırması için DNM37 koyacağım. Ama siz isterseniz silikon yağı veya az önce gösterdiğim bu tarz yağlar dışında böyle mesela nasıl diyeyim, su bazlı yağlar veya başka yağlar da olur. Yani böyle şişede bu tarz olan yağları da kullanabilirsiniz. Böyle kullanacaksanız benim tavsiyem önce ağır yağları, yani daha yavaşlatan veya kontrolü daha iyi yapabilen yağları önce kullanmanızı, sonra hızlandırıcı yağları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Diğer yağlar için de geçerli. Silikon yağı olur veya Angstrom yağları olur. Onlar gibi yağlarda da önce yavaşlatan sonra hızlandıranı koymanızı tavsiye ediyorum. Ben şu an kullanmayacağım bu tarz yağları. Mesela burada bir tane yağ var. Bu bir tık daha yavaşlatan bir yağ. Ben bunu kullanmayacağım. Ben onun yerine direkt sadece DNM37 kullanacağım. 2 damla yeterli gibi. Şöyle arasını biraz açıp 2 damla damlatıyorum. 1, 2, 3 oldu ama olsun. Tamam, şimdi evet, şimdi en sonunda bu yağı da koydum ve en sonunda da parçalarını çıkarıyorum. Bazı parçalarını ben gevşetmiştim. Onları eski haline getiriyorum. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra küp kullanıma hazır. Siz tabii ilk başta hissiyat olarak farklı bir hissiyat alabilirsiniz ama iyice küp yağları iyice dağıldıktan sonra, yani bayağı mesela çözüm yaptıktan sonra bir tık daha farklı ve daha iyi bir hissiyatı olabilir. O yüzden yaptığınız ilk günkü haliyle muhtemelen olmayacaktır küp yağladıktan sonra. Şunu da çözeyim.
İlk başta küpün hissiyatı mesela şu an benim ayarladığım gayet bir tık hızlı geldi bana mesela şu an. Ama bayağı çözüm yaparak küp bir tık daha yavaşlayabilir, hızlanabilir. Onu baştan söyleyeyim. Evet, küpü yağlarken siz isterseniz farklı tarz şeyler de yapabilirsiniz. Mesela az önce ben Angstrom setup yaptım küpe. Şu anda mesela burada bir tane Balkor RS3'em var. Ben mesela bunu kullanırken, yani yağlarken mesela şuradaki parçalarına Angstrom Dignitas sürdüm. Sonra biraz da şuralarına falan sürdüm Angstrom Dignitas'ı. Gravitas kullanmadım. Sonra da DNM 37 döktüm. Siz böyle farklı farklı şeyler yaparak mesela küpünüzde farklı bir hissiyat yapabilirsiniz kendi isteğinize göre. Evet, bu videoda bu kadardı. İstek videolarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.